Herkese merhabalar. Tatilden dönüşümüzü yaptık. 2-3 gün önce bir video attım. Döndüğümüzde terasımız ne durumdaydı diye. Şimdi oluşan domates, biber, salatalıklarımızı toparladık. Şöyle gördüğünüz gibi kahvaltımıza da sunduk. Aynı zamanda 2-3 günde bir tekrar hemen oluşuyor. Şöyle size gene kısaca göstereyim. Bakın salatalıklarımız şöyle hemen olgunlaşmaya başladı. Şimdi bunların yeri şu arka taraftaydı, en sondaydı. Yer değişikliği yaptım terasta. Tek oradan buraya geçirdim ve burada çünkü uzadığı için orada sardıracak bir alanım olmadığı için burada böyle yukarıya doğru sardırma imkanım olacağı için bu tarafa söküp taşıdım hepsini ve salatalıklarımız artık böyle rahat rahat uzayabilir. Buradan böyle uzatabilirim. Salkım gibi de, salkım üzüm gibi de yapabilirim. Bakın şöyle göstereyim. Yani biz bayağı bir topladık geldiğimizde. Hatta içeride de dolu şu an salatalıklarımız ama bunları şu an koparmak istemiyorum. Kalsın üstlerinde. Çünkü zaten taze taze yiyeceğimiz zaman yine dalından kopartacağız. Salatalık bölümümüz böyle. Üzümlerimizi gösterelim. Üzümlerimiz şöyle şu şekil artık olgunlaşmaya başladılar. Her boğumda dolu dolu var. Şimdi tatil dönüşümüzde attığım videoda görmüştünüz. Biraz böyle bayağı sararan, bayağı kötü durumdalardı. Toparladık hepsini. Bir güzel düzene soktuk. Mutlaka sararan yapraklarınızı budayın. Suyunuzu düzenli verin. Hemen kendilerini bakın toparladılar. Hemen gelişimde başladı. 2 gün içerisinde, 2-3 gün içerisinde kendilerini toparladılar. Çileklerimizin çoğunu kaybettik. Sadece şu alan da kaldı. Burada bayağı kötüydü. Burayı da yine toparladım. Şöyle mini fidelerimizi oluşturduğumuz mini saksılarımız var. Bunları yine toparlayacağız. Daha güzel edeceğiz inşallah. Şöyle gördüğünüz gibi çeri domateslerimiz bayağı güzel büyüdüler ve artık vermeye de başladılar. Bunlardan da topladım. Bakın bayağı üzerlerinde varlar. Burada 2 adet fidemiz var. Bakın 2 adet fidemizden bu kadar yoğun bir domates. Gördüğünüz gibi dolu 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 her yerinde, inşallah çok da güzel kızaracaklar. Hep birlikte sizinle de paylaşıyorum bunları. Paylaştıkça da ben de mutlu oluyorum siz izledikçe. Ama gördüğünüz gibi şu çileklerimizi kaybettik. Olsun. Bunların yerine seneye yine düzenli bir şekilde yapacağız. Şöyle gösterelim domateslerimizi. Bakın bunlar salkım çeri, küçük domates veriyor bunlar. Şöyle Gösterelim. Şurada farklı bir çeşidi. Burada 12-13 tane oluyor genelde bu fidede. Bunda ise 22, 23, 24'e kadar buluyor. Ve bazen daha fazla da oluyor. Bakın şöyle bazıları düşmüş ya da koparmış arkadaşımız. Bakın böyle böyle gördüğünüz gibi. Mesela şu alanda bakın çift çıkmış. Burada en aşağı bir 30'a yakın domates olacak. Bu fidem çok güzel çıktı şansımıza. Bayağı güzel. Buradan domates alacağız. Bakın o kadar güzeller ki işte burada olsaydım daha da güzel bir şekilde olacaktı. Bakımını daha iyi yapacaktık ama olsun. Yine şöyle gördüğünüz gibi bakın çift dal atarak çıkmış. Çok güzel domateslerimiz. Şöyle şu taraftan devam edelim. Burada salkım domateslerimiz var. Bunlar biraz daha büyüyorlar. Büyüdükten sonra da kızarmaya başlayacaklar. Bakın boğum boğum hepsinde boğum boğum oluşum başladı. Biraz daha büyüyüp kızarmalarını bekleyeceğiz. Bu salkımlardan topladık biz geldiğimizde, bayağı vardı. Hatta şu an birazdan kahvaltıda onları yiyeceğiz. Evet, biberlerimiz şöyle gösterelim. Biberlerimizi bayağı bir hasat ettik. İçeride de biberlerimiz var. Yine burada olgunlaşan, yani 2-3 günde bir hemen bakın tekrar olgunlaşmışlar hemen. Şöyle gösterelim. Görüyor musunuz büyüklüğünü? Hatta bir tane yine kopartayım size göstermek amaçlı. Biraz daha da büyüyebilirdi ama olsun, size göstermek amaçlı koparttık. Bu üç kısımda biberlerimiz var ve bize yeterli oluyor. Hatta dağıtıyoruz biberlerimizi. Çok çıkıyor çünkü. Bayağı çıktı. Yine burada salkım domateslerimiz var. Şöyle gösterelim bakın. Büyümüşler bayağı. Şu bir tanesi neredeyse yarım avucuma kadar geliyor. Yine buradan da topladıklarımız oldu. Yine burada da bakın boğum boğum artık dolu dolu oluşmalar başladı, dolu dolu. Dün akşam solucan gübresi ekledim. Sıvı solucan gübresi akşam vakti hepsine verdim. Yine şurada şeyimiz var. Limonumuz. Şöyle gösterelim. Limon fidemiz bayağı bir genişledi. Artık ağaç formuna girdi. Bakın her yeri dolmaya başladı. Yine burada bir limon fidemiz daha var. Şöyle hatta bakın bir tane örnek gösterelim. Şöyle limonumuz büyümeye başlamış ve yeni limonlar da çıkıyor. Yine şurada da bir limonumuz daha var. Burada portakal ya da mandalinaydı şu zannediyorsam. Yine bu da vermiş. Evet. Bahçemizin kısacası son durumu böyle. Bayağı güzel toparladık ve temizledik de terasımızı. Şimdi güzel bir şekilde bakımını yapacağız ve ondan sonra da inşallah güzel mahsulleri alacağız. Allah inşallah size de nasip eder. Çok keyifli, çok güzel. Yine sizinle dediğim gibi paylaşmak istedim. Görüşmek üzere, takipte kalın.